Herkese merhaba. Ben Kitap Gurmesi. Bugün sizlere Özkan Özen'in yazmış olduğu 4 kitabı yorumlayacağım. Hadi başlayalım. Birinci kitabımız Allah Merak Ediyorum 1. Bu kitap çocukların Allah ile ilgili merak ettiği soruların cevaplarını içeriyor. Allah niçin göremiyorum? Allah ne kadar büyük? Allah nerede? Allah'ı kim yarattı? Allah nasıl bir varlık? Allah neden bir? Allah aynı anda bu kadar işi nasıl yapıyor? Allah meyve yaratmak için neden ağaç yaratıyor? Allah yaratıyor. Peki tabiat ne yapıyor? Sorularını içeriyor. Kitapta resimler var. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi karikatür gibi. Çok tatlı resimler. Kitap Uğurböceğiyayınları'nın kitabın serisi var gördüğünüz gibi. İkisi. Peygamberi merak ediyorum, Kur'an'ı merak ediyorum gibi kitapları var. Ben henüz onları okumadığım için şu an tanıtamayacağım. Ama güzel olduğunu umuyorum. İkinci kitabımız Allah'ı Merak Ediyorum ki kitap birinci kitabı gibi Allah ile ilgili soruların yanıtlarını içeriyor. Kitabımız çok fazla resim içeriyor. Resimleri çok tatlı. Şimdi sizlere kitabın içerisindeki soruları okuyayım. Allah kainatı niçin yarattı? Allah'ın kainatı yaratmaya ihtiyacı mı vardı? Allah insanları niçin yarattı? Allah neden bazılarını çirkin yaratıyor? Allah neden bazılarını sakat yaratıyor? Allah öldükten sonra bizi nasıl diriltecek? Allah'ın varlığını nasıl inkar ediyorlar? Allah'ın güzel isimlerini niçin bilmeliyiz? Sorularını içeriyor. Evet, sıradaki kitabımız Dersimiz Namaz. Dersimiz Namaz kitabı duymuşsunuzdur. Kitap 3 kitaptan oluşuyor. Birinci kitabı Dersimiz Namaz. Kitap esprili bir şekilde namazın nasıl kılınacağını anlatıyor. Konusuna değinirsek bir öğretmen var. İsmi Halis Mulis. Öğretmen kendi sınıfı 5A'dır. Aşırı derecede zeki ama bir o kadar da yaramaz İdris Takacı ve kankası Taceddin Taci'yi. Cimcime sınıf başkanı Safinur Tazenane'yi de unutmamak lazım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Yazıları çok büyük. Dördüncü kitabımız Dersimiz serisinin üçüncü kitabı olan Dersimiz Amentü. Ben de Dersimiz serisinin ikinci kitabı olmadığı için gösteremiyorum. Bu kitabımız Amentü doğasını eğlenceli anlatıyor. Konusu 5A sınıfının yorgun kapısı. Her tatlı pazartesi olduğu gibi bir takım yaramazlıkları içeriyor. Benim kitap önerilerim bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.